İnsanların anlaması gereken, ben o bir gece için 7 yılımı verdim.
Şimdi sen 18 yaşındasın, bir tane laptopun var.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Dünyayı hangi iş modeliyle fethederdin? AI'ın iş dünyasını ele geçirmesi seni korkutuyor mu yoksa bunun bir fırsat olduğunu mu düşünüyorsun?
Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Özgürlüğün tanımı senin için ne? Pasif gelir mi?
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
İstediğin işi yapmak mı? Yoksa başkalarının hayatını değiştirmek mi? Bir işte 100 kere başarısız oldun.
Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
101. kez o işi denediğinde seni ne motive eder?
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.
Herkese İngiltere Londra'dan sevgiler arkadaşlar. Harika hayat değiştirici sorularla karşınızdayız. Kardeşimle bugün yapacağımız bu yayında sizlere, kendisi normal bir işte çalışıyor. Ben kendi işimi yapıyorum yıllardan beri. Aradaki farklar ne? Hangisi doğru, hangisi yanlış? Onun sorduğu sorulardan sizlere kendi çapınızda anlayacağınız şekilde bir video oluşturduk. Bu videoda düşüncelerinizi yorumda yazın. Size vereceğim ücretsiz eğitim sayesinde de benim yaptığım iş modellerini sizler binlerce pound öğrenmeden kendi işinizi kurabilirsiniz dedikten sonra söz sende Özlem, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, ne yapıyorsun?
İyi, abimin yanına geldim. Bir şey söyleyeceğim. Yayından sonra eğer normal bir işte çalışan tarafı <laughs> seçerseler ne olacak?
Kendi tercihler.
Hı?
Herkese saygı duyuyoruz.
Tamam. Hadi gel başlayalım sorulara.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam.
Bugün cebinde sadece 1 dolar olsa ve şu anki hayat tecrübelerinin hepsi olsa.
Hı. Tamam, bunu yaşadım zaten biliyorsun.
Tamam. 30 günlük planlamada nasıl bir yol izleyerek milyon dolara çevirme durumu gerçekleştirirdin bu parayı?
Hı. Şimdi şöyle, 1 milyon dolar kazanmak gerçekten öyle 1 milyon bir dolarla olacak iş değil. Benim yaklaşık 6-7 senemi alan bir süreç. Bana göre işin en zor kısmı ilk 100 bin doları kazanmak bence. Çünkü 100 bin doları kazanmak için yapmadığınız iş modeli kalmıyor. 100 bin doları kazandıktan sonra o kadar kolay oluyor ki, çünkü neyi nasıl yapacağınızı biliyorsunuz ve yaptığınız işi iki katına çıkartıyorsunuz. Cebimde 1 dolar olsa yapacağım şey, açık konuşmak gerekirse dropshipping ve affiliate şirketlerine odaklanmak olurdu. Ama bu bir ay değil, bana göre benim bilgimle şu an en aşağı bir yıl gibi sürede kazanabileceğim bir para olur. O yüzden gerçekçi olursak benim kendi görüşüme göre hayatta şu an ben 1 dolarla milyon dolar kazanacak bir bilgiye sahip değilim. En azından bir ay için. Ama belki ilerleyen zamanda bu mümkün olur.
AI senin en büyük rakibin mi olacak yoksa senin görünmez ortağın mı?
Tartışılmaz, ikisi de olmayacak. Çünkü teknoloji bize yardım etmek için bu dünyaya geldi. Doğru kullanırsanız hayatınızdaki her yerde size kolaylık sağlar. Yanlış kullanırsanız da sizi sahip olduğunuzdan elde eder. Yani Şu an dünyayı değiştirecek bir şey ve bunu doğru kullanmak istiyorsan neyi ne yaptığını bilmen lazım. Yani AI'yi çok insanlar yanlış anlıyor bana göre. Yani AI'yi şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki işte bir yazılım çıktı, bunu kullanın, şunu yapın. Aa, bunu yaptın işte kitap yazıyor. Bu baktın fotoğraf yapıyor. Bu baktın N8N. Ben Türkiye'de ilk yapay zeka videosunu çektiğimde insanların şeylerine bakıyorum. Aradan 3 yıl geçmiş herhalde. 3-4 yıl gibi bir süre. Bugün bakıyorum geldiği noktaya, bu sürede işte çok ilerlemiş. Ama insanların anlamadığı nokta şu. AI sizin işinizi kolaylaştırmak için var. Ama insanlar AI'ye para kazanmadıktan sonra neden kullanır, ben mantığımı el vermiyor. Yani YouTube'da binlerce AI danışmanlığı veren firmalar var.
Geri kalan
Ve baktığım zaman hiçbirinden nasıl para kazanacağını söylemiyorlar. Bana göre bu kadar mantıksız ki bir şeyden para kazanmıyorsan tamam, bu sevdiğin şeydir, her şeyden para kazanmak zorunda değilsin, ayrı bir konu da eğer gördüğüm insanların çoğu bu iş para kazanmak için yapıyor. Yok işte bir tane workflow oluşturması N8N'den ya da make.com'dan. Para kazanmadıktan sonra ne anlamı kaldı? Ama o öyle gösteriyor. İşte bence bu ikisini böyle üst üste koyup senin adına çalışacak. Ben ne yapıyorum mesela? YouTube videolarımı otomasyon haline getiriyorum. Bütün her gün saniye başı, dakika başı verdiğim süreçler başı arasında Google SEO'da optimize olmuş şekilde Google'da affiliate linklerinin videoların altına ekleyerek çalışıyor. Ve her o linke tıklayan bana günlük yüzlerce, binlerce para pound kazanıyor. Herkes aynısını yapsın demiyorum. Ama demeye çalıştığım AI senin adına bu sistemi otomatik hale getirip para kazandırabiliyorsa o zaman mantıklı. Yani olay şu. Sen bir şeyden para kazanacaksın. Bu dropshipping olabilir, reklam olabilir, affiliate olabilir, her ne iş modeli ise bunu AI ile otomatik hale getireceksin ki sen orada yokken bile senin adına çalışıp sana para kazandırsın. Ama çoğu insan sadece ilk kısmı, en önemli kısmı atlayıp ikinci ve üçüncü kısmı odaklanıyor. O yüzden de para kazanmadan sadece aboneliklere para ödüyorlar.
En başarısız olduğun anı hatırlamanı istiyorum.
Tamam.
Bu sana hayatının en büyük hediyesi miydi?
Evet.
Hep öyle hikayeler anlatırlar ya.
Yok, şöyle, ben en başarısız olduğum zaman insanların beni dolandırdığı ve arkamdan iş çevirdiği zamanlarda oturup çok üzülmüştüm. Bayağı bir borca sokmuşlardı beni, ciddi bir para. Onlara güvendiğim için. Bugün de çoğunun YouTube kanalları var, videolar çekiyorlar bu konularla ilgili yine. O gün şunu fark ettim. Ben bu insanları neden hayatıma aldım? Neden bunlara yardımcı oldum? Neden bir yol gösterdim? Sonra yaptığım şeyin yanlış olduğuna farkına vardım ve bu insanlar olmadan nasıl bu işi yapardım diye düşündüm. Ve 200 kişilik, 2 sene önce, 1 sene önce 200 kişi çalışıyorduk takımda. Sen de çalışıyorsun ara sıra. Biliyorsun bugün 6-7 kişiyiz. Niye? Çünkü onlar olmadan da yapay zekayla bu işi yapabileceğimi fark ettim.
Ara sıra demen kalbimi kırdı.
O yüzden ilk önce her zaman kendini iyi bir pozisyona çıkartacaksın. Bunun için de emek edeceksin. Emeksiz yemek yok. Yapay zeka bile bugün dünyanın en büyük işlerini yapsa da insanlar ne iş yapacağını bilmediği için Hiçbir mantığı kalmıyor.
Evet.
Yani emek vermeden bir şey yapamazsın. İnsanlar sanıyor ki hayır, bak anlamamamız gereken nokta şu.
Mutlaka hedefin olması gerekiyor ya.
İnsanlar sanıyor ki yapay zeka benim adıma her şeyi yapacak. Evet, ben yaptırıyorum ama benim yaptırdığım şeyin arkasında bir misyon ve vizyon var. İnsanlar bunu görmüyor.
İşte onu diyorum, hedefim var.
Şimdi olay şu, buradaki süreçte emek verilmeden yapay zeka bile olsa ben o yüzden bazen o flow'ları oluşturmam. Dün gece bak sen gördün, sabaha kadar olmadı. Yani denedim kaç ikide bitti. Ama ne anlatmaya çalışıyorum? Bir çocuğu emeksiz büyütebilir misin? Büyütemez. Bunu yapay zeka yapabilir mi? Yapamaz. Yemeği emeksiz yapabilir misin? Atarsın, tadı aynı mı olur? Yani yapay zekanın vermiş olduğu resip, yani tarifi bile uygulasan aynı olmaz. Sebebi niye? Çünkü emeksiz yemek olmaz. İstediği kadar AI işin içerisinde olsun, istediği kadar işini kolaylaştırsın. Sen içine emeğini koyacaksın, enerjini koyacaksın ki buradaki yaptığın şeyler farklı olsun. Bu dünyada binlerce insan var ve binlerce insan aynı işi yapıyor. Niye diğerleri birbirinden bazıları çok iyiyken bazıları orta, bazıları alt? Çünkü enerji denilen bir şey var bu dünyada ve sen içine sevgini, mutluluğunu koyduğun zaman AI'yi içine bir koy. Bak dünyanın nasıl en iyi markası oluyorsun. İnsanlar, herkes öğretilen işte çabuk zengin ol, işte bir anda bir gecede zengin ol, bir gecede milyoner olursun. Bir gecede milyoner ben oldum. Ama insanların anlaması gereken, ben o bir gece için 7 yılımı verdim.
İmkansız ama olur ya. Elon Musk karşında olsaydı ve sana deseydi ki Akın bana bir iş fikri ver.
Yani.
Benim fikrim yok. Sadece benim bir uzayım var. <laughs> Yani hani senin hayal dünyana muhtacım. Ne derdin? İş fikrin.
Şimdi şöyle, böyle insanların zaten fikirlerinden çok inançları var. Ve bir insana, hele özellikle 55 yaşına geçmiş bir insana bir inanç vermek
Elon Musk 55 yaşını geçti mi?
büyük ihtimal geçmiştir. Şimdi bu insanlar hayatta bir vizyon için yaşarlar. Fikir dedikleri şey aslında sadece bir fikirdir ama fikir ne zaman ki bir inançla, yani misyon ve vizyon ulaştığı zaman ve bir insan, hele özellikle bu boyuttaki bir insanın birisine böyle bir şeyle gelmesi, yani ben bir şeye inanmıyorum sen beni inandırabilir misin demesi çok ultra bir durum. Çünkü zaten öyle yaptıkları için insanlar başaramıyor. Ama kesinlikle diyebileceğim şey şöyle olurdu. Benim inandığım ve ona inandırabileceğim bir misyonumu onun da devam ettirebilmesini ve onun da büyütmesini isterdim. Çünkü buradaki amaç, insanların şunu anlaması lazım. Hepimiz bir teknenin içerisindeyiz, bir geminin içerisindeyiz. Nuh'un gemisi gibi. Ve gemi delik aldı ve gemi aşağı doğru her gün düşüyor. Kimin ne kadar kovayla su dışarı attığının bir önemi yok. Gemi batıyor. İstersen kaptan yanında ol, istersen en üst şeyde ol. Gemi battıktan sonra hiçbirimiz kalmayacağız ki bu dünyada. İşte bu insanlar da bunun farkında. İnsanlık için yapılabilecek ne olabilirdi? Daha çok yeşil alan, daha çok hayvanları tekrar şeye ulaştırmak, insanları daha hızlı bir şekilde eğitim sürecini oluşturmak, insanları daha kolay şeylere ulaşması.
Ha, şöyle. Benim konuma.
Yani dünya için, evren için yapılacak bir vizyonu sadece ona teklif ederdim ki gün sonunda kimin ne kadar zengin olduğunun bir önemi yok ki.